Biz istemiyoruz çimento fabrikasının yapılmasına, kirlilik, temiz havamızı ne kirletelim ki? İstemiyoruz. Geleceğimizi düşünüyoruz. Biz gelmişiz 54 yaşına. 5-10 sene daha yaşasak ki dünyadan <laughs> göçeceğiz misal. Yani geleceğimize, çocuklarımız için uğraşıyoruz. Temiz hava solumak istiyoruz. Kirletmek istemiyoruz havamızı. Şimdi oraya çimento fabrikası yapıldı mı koca dağı yok edecekler, çamları, güzelim fidanları yok edecekler zaten. Onları bırak, biz zeytinle kendi aşımızı, tuzumuzla oluyoruz. Bizim zeytin gittikten sonra ne kıymeti var ki suyumuz gittikten sonra? Bizim suyumuzun özgür, temiz akmasını istiyoruz. Bugün nasıl temizsen öyle akmasını istiyoruz. Şimdi çadır nöbetine bekliyorduk. Sabah sahur oldu. Sahur yemeği yiyorduk. Anında ne bileyim biz de öyle hazırlık yaptıklarına jandarma arabası ardı gelip gidiyor yani devreyi dolaşıyor gibi. Jandarma arabası o gün tıklım tıklım dolu, çadırın olduğu yerden dolu geçmiş. Geçti yani arkadaşımız Engin yani dedi, bu jandarma arabası dolu geçti bugün dedi. Öyle der demez 5 dakika belki 5 dakika olmamıştır hemen baskın yaptılar. Biz zaten nasıl şey edeceğimizi hiç siren miren çalmadılar, uyarı yapmadılar. Bir an aşağıdan yukarıdan bir yola baktım ben, çelik kuvveti, jandarması doluydu. Saymak mümkün değildi. Onlar demiş 40 kişiydik demiş ama hayır 40 kişi değillerdi. Çoktu, fazlaydı. Biz yani ne bileyim biraz mücadele ettik ama ne kadar edebilirsin ki o kadar kişinin karşısında. Hepimizi de aldılar, erkeklere yatırdılar, 5-6 kişi üstüne çöktüler. Bir şeye ne demediler yani hani yani 5-6 kişi senin üstünü yatırdı çöktü. Ne yapabilirsin ki? Erkeklere hep öyle ettiler. Yani tamam bana öyle şey etmediler. Bir ittirim falan oldu. Benim bir sorunum olmadı. Biraz belim ağrıdı ama şu anda iyiyim. O zaman hani o mücadeleyle biraz zaten kırıktın ya onun için ağrımıştır. Şimdi iyiyim. Ama erkeklere çok yani üstünü 5-6 tane adam bir tane erkeğin üstünde. Böyle olmaz. Böyle bir şey olmaz zaten. Yani çağdaş var. Çocuk lise öğrencisi. Onu ters kelepçe yapmışlar. Öyle, böyle bir şey olmaz zaten. Çocuğu o. Gittik önce doktoru muayene yani sorgula. Ondan sonra ifade vermeye gittik.
Son nezarethaneye attılar işte. Oradan gözaltına aldılar. İkişer kişi demir parmaklığın arkasına soktular artık <laughs> yapacak bir şey yok. Orada bekledik. Bilmiyorum saatim yoktu ama bir saat, 2 saat varmıştı değil mi?
Oldu.
Varmıştı, 2 saat bekletmişlerdir. Orada bekledik. Yani sonra çıktık, bir daha hastaneye gittik. Ondan sonra adliyeye gittik, savcı bilmem neye gittik işte. İfadeler gittik. Sonra adliyeden sahur, iftara bile orada ettik. Yani iftardan sonra çıktık. İşimiz o zaman bitti zaten. Yani kimsenin başını vermesin, çok <laughs> zor bir şey. Yani başın gelmeden bilinmiyormuş. Çok sıkıntı, zor bir şeymiş. Çimento fabrikasının yapılmasını istemiyoruz. Doğamızın kirlenmesini istemiyoruz. Defolup gitsinler artık ya, uğraş demesinler bize. O zaman dirençliydik, kendi canımızla şey diyorduk ya, dirençliydik. Ha, cesaretliydik yani. Bilmiyorum, <laughs> ne bileyim, belki de Allah verdi gayretine. De şimdi bu kadar diyeceklerim. Gitsinler, istemiyoruz biz. Çimento fabrikası istemiyoruz. Defolsunlar gitsinler, havamızı kirletmesinler.